Kı Merhaba arkadaşlar. Gör, video gelmiyor biliyorum. Bakın dışarıdayım işte. Duymuyor musun sesleri? Dışarıdayım. Size size şimdi nasıl klavyenizi Minecraft yapmayı öğreteceğim. Bakın böyle çok kötü görünüyor değil mi? Hemen size onu yapmayı göstereyim.
Şimdi Face Emoji'yi yüklüyorsunuz.
Dur sen bir dur. Buradan Face Emoji. Buraya tıklıyorsunuz. İsterseniz size şöyle göstereyim. Bakın. <laughs> Şuna bakın ya, bu ne? Anlamıyorum, bu ne? Bu <laughs> Aynen, çok komik, çok komik. Dur, no, no. Yo! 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 Ay! Çıldırdı!
Aa!
Metro çıldırdı! Metro çıldırdı! Have right easy ask all, all chat, long pause. E işte böyle hepsi var ya. Yani bunu yükleye basıyorsunuz. Bunu yüklesin.
Pamuk eller cebe.
Siz videoyu hızlanmış şekilde göreceksiniz. Şimdi normal görüyorsunuz. Şimdi bu yükleniyor diyor. Bu da bu da yani hızlı yapmayacağım.
Video eve gittiğinde istersen yaparsın.
Tamam. Bunu yüklendi. Aç şunu. Face emoji çıktı. Hi. Hi. Onayla ve devam et. Face klavye, face emoji klavyesini seçin. Okay. Bu ne oğlum böyle? Bekle. He tamam. Burada face emoji keyboard çıktı. Buna dikkat. Tamam. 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 Şimdi bu ne? Tamam, şuradan basayım. Bas. Tamam. Çıktı. Tamam. Die now. Hem. Tamam. Tamam, izin ver. Dur.
Mama, Halloween to makeup.
Tamam, çıktı. Şimdi biz biz buradan ne yapmak istersek yaparız, değil mi? Şimdi buradan bulmak lazım. Tabii yine bulamıyoruz.
Пожалуйста.
Nerede bu ya? Buradan ara, buradan belki arayabiliyorsunuz biraz fazla. Tamam, şunda. Em, bu nereye gitti anlamadım.
Ya siyah nerede?
Burada da vardı arkadaşlar. Nereye gitti ya? Tamam, şöyle arıyorum. Evet, evet bulduk. Son gözümden mi kaçtı? Tamam, watch video to use'a basıyorsunuz. Tamam, reklam bitti.
Halloween için make-up şeyi yapmam. Siyah.
Tamam arkadaşlar. Şimdi buradan gördüğünüz gibi Minecraft şeyleri çıktı. Gördüğünüz gibi. Böyle
YouTube'a gir, YouTube'a, YouTube'a, YouTube'a.
hep böyle yapıyorsunuz. Yazıyor böyle. Böyle de yapıyorsunuz.
Şimdi şeye gir.
Böyle emoji.
YouTube'a gir.
Mesela bunu YouTube'da deneyelim. Hemen YouTube. Tamam, şimdi buna tekrar basalım. Bakın.
Buraya da bas.
Buraya bastığınızda normal değişebilir.
Değişebilirsin.
Buradan bu şuraya basarak da, yani şuraya basarak da arkadaşlar e, fotoğraflı yapabilirsiniz. Fotoğrafınız, fotoğraflarınızdan seçip yapabilirsiniz. Evet, işte bu kadardı arkadaşlar. E, bir sonraki videoma görüş, görüşelim arkadaşlar. Hadi bay bay.